Burada hemşehriniz, Genel Sekreterimiz Selin Sayek Böke başta olmak üzere yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Gökhan Zeybek, Genel Başkan Yardımcılarımız, Grup Başkan Vekilimiz, milletvekillerimiz, parti meclis üyelerimiz, büyükşehir ve ilçe belediye başkanlarımız var. Hepsi adına burada sizlerin karşısındayız Cumhuriyet Halk Partisi adına. Ayrıca daha önce bizim yanlarına gittiğimiz ve seslerini duyurmaya çalıştığımız, bugün de bize misafir gelmiş olan yol bulan işçileri var. Grevlerinin 200 kaçıncı 33. gününde direne direne kazanacağız yazdıkları dövizleriyle birlikte çok zor şartlar altında, çok ağır bir iş kolunda emekleri sömürülerek çalışıyorlar. Onların grevine karşı işveren iş kanununu yok sayarak, başka yerlerden ürün temin etmeye çalışarak ya da grev kırıcılığın her yoluna tenezzül ve tevessül ederek onların bu haklı mücadelelerini yarıda bırakmaya, onları zorlayarak mücadelelerinden alıkoymaya çalışıyor. Biz emeğin partisi olarak, emekçilerin partisi olarak yol bulan işçilerinin, sendikalı yol bulan işçilerinin bu büyük mücadelelerinde sendikalarının da her birinin de ayrı ayrı arkasındayız. Özçelik İş Sendikası'nın, Hak İş'in ve orada örgütlü bu kıymetli işçilerin mücadelesini selamlıyorum. 6 Şubat depreminin üzerinden 2 yıl geçti. 53.537 canımız resmi rakamlara göre kaybedildi. Hatay'da bu rakam 24.147. Yani neredeyse ölümlerin yarısı Hatay'dan, yıkımın yarısı Hatay'dan. Tabii bu rakamların üzerinde rakamları da herkes doğru olduğunu biliyor ama resmi rakamlar bunlar. Biz çağrımızı bugün bir kez de şehitlerimizi ziyaret ettiğimiz kabristanda, şehitlikte ifade ettik. Bu Hatay'da en çok üzerinde durulan konulardan bir tanesi de rakamlara güvenmemek, verilen rakamlara inanmamak.